Evet arkadaşlar, Sivas Kongresi'nde devam ediyoruz. dört ila on bir Eylül arasında e, toplanacak kongre bazı kararları e, alacak. Hatırlarsanız e, yirmi iki Haziran bin dokuz yüz on dokuzda toplanan Amasya Yenilgesi'nde Sivas'ta bir kongrenin toplanacağı belli olmuştu. Biz oradan hemen yirmi üç Haziran bin dokuz yüz on dokuzda Erzurum Kongresi'ne geçtik ve dört ila on bir Eylül bin dokuz yüz on dokuzda Sivas Kongresi'ne geçiş yaptık. Şura önemli. Yıldız yirmi üç Temmuz bin dokuz yüz on dokuzda toplanan Erzurum Kongresi hatırlıyorsunuz. Erzurum Kongresi'nin kararları aynen kabul edildi. Hatırlarsanız Erzurum Kongresi bölgesel bir kongreydi ve alınan kararlar bakımından ulusal. Şimdi mantıken Erzurum Kongresi'nin tamamen maddeleri Sivas Kongresi tarafından onaylandı. Zaten Sivas Kongresi hem karar bakımından hem de tonlama bakımından ulusal bir kongre olarak yüzüne çıkmış oldu. Birincisi bu. İkincisi manda ve himaye. Son kez kesin bir şekilde ya da kesin olarak reddedildi. Burada önemli olan nokta zaten burası. Hatırlarsanız manda ve himayeyi biz daha önce zaten ne yapmıştık? Red etmiştik ki ilk yaptığımız yerde zaten Erzurum Kongresi'ydi ki o kongrenin kararlarının tamamı zaten net anlamda kabul ettik. Onun içerisinde kabul ettik biz manda himayeyi reddettiğimizi ama maalesef bazı gruplar özellikle az da değil otuz sekiz liraya katılacak yirmi beş kişi direkt A B D mandasını istiyor. Mandası altına girme istiyor. Bunlar bir şekilde ikna edildi ve bu şekilde manda ve himaye son kez kesin olarak reddedildi. Yani Sivas Kongresi'nin parolası cümle olarak söyleyecek olursa ya istiklal ya ölümdür. Genellikle bu şekilde bilinmektedir. Yıldız, hatta üç yıldız. Bütün yararlı cemiyetler ki bunlar hangileri? Hatırlarsanız cemiyetler konusunda zaten giriş yapıyoruz ama yine isimlerini vermekte fayda var. Hatırlarsın Trakya Paşaeli, İzmir Müdafaa Hukuk Cemiyeti, İzmir Reddi İlhak Cemiyeti, Doğu Anadolu Müdafaa Hukuk Cemiyeti, Trabzon Muhafazayı Hukuku Milliye Cemiyeti, Kilikyalılar Cemiyeti, Milli Kongre Cemiyeti, bunların tamamı bölgesel. Bu yararlı cemiyetlerin tamamı birleştirildi. Ve adı da Anadolu ve Rumeli Müdafaa-i Hukuk Cemiyeti oldu. Şimdi neden böyle bir faaliyet yapıldı? Burası önemli. Yararlı cemiyetlerin tamamı farklı merkezlerken her kapıdan bir ses çıkıyordu. Yani baş bir tane olacak. Bu yüzden bu isim altında bütün hepsi birleştirildi. Buradaki mantık şudur. Dikkat edin, yorum sorularında mutlaka karşınıza gelir. Kurtuluşu tek bir merkezden yönetmek. Bunun tamamen mantığında bu olay vardır. Mutlaka ama mutlaka karşınıza bu gelecektir. Dikkat etmenizde fayda vardır. Geçtik diğer önemli mevzu. Hatırlarsanız temsil heyeti dediğimiz bir heyetimiz var bizim. Temsil heyeti denilen bu kurumun kurulmasına biz Amasya Genelgesi'nde ortaya fikir attık. Erzurum Kongresi'nde sadece Doğu illerinden oluşan üyelerle kurduk. Başkan da Mustafa Kemal yaptı. Temsil heyeti Sivas Kongresi'nde dikkat bütün ülkeyi temsil eder hale getirildi. Yani net anlamda ulusallık kazanmış oldu temsil heyeti, üye sayısı artırıldı ve bu temsil heyeti Ali Fuat Paşa'yı dikkat Batı cephesi komutanlığına atadı. Şimdi burada iki tane önemli not var. Bunlardan birincisi temsil heyeti bu şekilde bir atama kararı alıyorsa diyeceğiz ki o zaman hükümet gibi hareket etti. Birinci nokta bu. İkincisi sıkıntılı dönemler. Kamyon, otobüs, öyle araba kolay bulunmuyor. O yüzden temsil heyeti diyor ki Ali Fuat Paşa'ya sen Batı cephesine yürüyerek git. Yani Ali Fuat Paşa'yı temsil heyeti Batı cephesine ne yapmış oldu? Yürütmüş oldu. Ve buna bakarak da diyeceğiz ki temsil heyeti hangi yetkisini kullandı? Yürütme yetkisini kullandı. Yani Ali Fuat Paşa'yı direkt Batı cephesine bu şekilde yürütmüş oldu. Sivas Kongresi'nin net anlamda genel özellikleri bunlardır. Madde sayısı az gelebilir ama başındakini unutmayın. Erzurum Kongresi'nin maddelerinin neredeyse tamamı kabul edilmiştir. Buraya dikkat ediyorsunuz. Aynı zamanda Yıldız, İrade-i Milliye isimli gazete çıkarılmaya başlanıyor. Buradaki mantık halkın doğru bir şekilde bilgilendirilmesini sağlamak. Çünkü milli mücadele sadece silah ya da genelgeler değil, aynı zamanda haberleşme sistemlerinde çok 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 önem arz etmektedir diyorum. Sivas Kongresi'ni bağlıyorum. Sivas Kongresi'nde bunlar karar verildikten sonra, kabul edildikten sonra hemen şu arada, buraya dikkat, hemen şu arada dikkat ediyorsunuz. Temsil heyeti, yani Milli Mücadele Hareketi İstanbul hükümeti ile bütün ilişkileri kesti. Şimdi bunun bir nedeni var. Neden kesti? Biz en başına vermedik, burada vermedik. Uygun gördük. Sivas Kongresi'ni engelleme çabaları var. Mesela bunların başında Ali Galip olayı gelir. Fransız binbaşı Bruno olayı gelir. Bunun dışında pek çok anlamda zaten Sivas Kongresi'ni engellemeye çalışmışlardı. Bu nedenlerden dolayı ki bu işlerin içerisinde İstanbul hükümeti de var. Yani bir İstanbul tarafı var, bir Anadolu tarafı var. İki taraf da Türk ama kurtuluşu biri mandada görüyor, diğeri tamamen ya istiklal ya ölümde görüyor. Bütün bunları yaptığı için İstanbul hükümeti sürekli köstek olduğu için temsil heyeti İstanbul hükümetiyle bütün irtibatı kesiyor. Hiçbir verginin artık İstanbul'a gitmesine izin vermiyor ve buna dayanamayan Yıldız, Damat Ferit Paşa hükümeti istifa ediyor. Damat Ferit Paşa hükümeti, İstanbul hükümeti. Daha fazla dayanamayacak baskılara, neden bu adamlar bize irtibatı kesti? Neden böyle davranıyorlar? Bunlara daha fazla dayanamayacak, istifa edecek. Yerine daha ılımlı olan bir kişi getirilecek Vahdettin tarafından. O da Ali Rıza Paşa. Bu şekilde de Ali Rıza Paşa hükümeti kurulmuş olacak. Şimdi burada önemli olan noktalardan ilki şu. Damat Ferit Paşa hükümetinin istifa etmesi demek temsil heyetinin ilk siyasi başarısı demektir. Bu bir. İkincisi, Damat Ferit istifa etti, Ali Rıza Paşa hükümeti kuruldu. Daha ılımlı bu hükümetin kurulması demek temsil heyetinin, dikkat, ikinci siyasi başarısı demek. Yetti mi? Yetmedi. Kampanyamız devam ediyor. Üçüncüsü, aynı zamanda Ali Rıza Paşa çok ılımlı bir adam olduğu için bizzat kendi kabinesinden olan Bahriye Nazırı Salih Paşa'yı Amasya'ya göndererek temsil heyetiyle görüşmesini sağlayacak ve bu şekilde Amasya görüşmeleri yapılacak. İşte bu da üçüncü, dikkat, siyasi başarıdır. Bağlantıyı anladığınızı umuyorum ama tekrarlıyorum. Temsil heyeti Sivas Kongresi'nden sonra İstanbul hükümetiyle bütün ilişkilerini keser. Bu birinci siyasi başarısıdır ki Damat Ferit Paşa hükümeti istifa etmiştir çünkü yerine Ali Rıza Paşa hükümeti kurulmuştur. Ali Rıza Paşa daha ılımlı bir adam olduğu için bu ikinci siyasi başarı olmuştur. Aynı zamanda Ali Rıza Paşa gerek kontrol etmek gerek de ne yapıyorlar acaba diyerekten nabız yoklamak için kendi Bahriye Nazırını Salih Paşa'yı buraya gönderecek Amasya ve Amasya'ya göndermesinin ardından genel manada İstanbul hükümetiyle temsil heyeti arasında bir görüşme yapılacak. Bu da üçüncü siyasi başarı olacak. Yani her zaman için biz Damat Ferit'in istifasını genel manada siyasi başarı olarak alıyoruz. Ama şu ikinci ve üçüncü başarıları lütfen unutmayın. Karşınıza çıkma ihtimali yüksektir diyorum ve geçiyorum Amasya görüşmeleri. Sivas Kongresi'nden sonra yaklaşık olarak yirmi ila yirmi iki Ekim bin dokuz yüz on dokuz civarlarında Amasya görüşmeleri gerçekleştirildi. Amasya görüşmelerinde taraflar bir tarafta İstanbul hükümeti adına Bahriye Nazırı Salih Paşa, diğer tarafta ise temsil heyeti adına en başta Mustafa Kemal, sonrasında Rauf Orbaylar, Bekir Sami Beyler tamamen burada işin içerisine girecekler. En başta şunu bilmeniz lazım. Amasya görüşmelerinin yapılması demek net anlamda İstanbul hükümeti ile temsil heyetinin karşı karşıya gelmesi demek. Ve bu zamana kadar hiçbir dediğini kabul etmemiştir temsil heyetinin İstanbul hükümeti ve Amasya görüşmeleri yapıldığı için artık İstanbul hükümeti, dikkat, temsil heyetini resmen tanımıştır. Çünkü bu görüşmede yüzde baktılar, konuştular, bazı şeyleri kabul edildi, bazı şeyleri kabul edilmedi. İlk defa bu şekilde bir karşılaşma var oldu. Temsil varlığı resmen İstanbul hükümeti tarafından net anlamda kabul. Peki neler konuşuldu? Birkaçını yazacağım. Mesela Salih Paşa dedi ki, bunları yazmaya gerek yok çok fazla. Salih Paşa dedi ki mesela İstanbul hükümetini küçük girmeyin, çalışmalar yapmayın. Aynı şekilde temsil heyetinin istekleri önemli. Burada bir sıkıntı var çünkü. Temsil heyeti diyor ki azınlık cemiyetlerinin çalışmaları engellensin. Şimdi yararlı cemiyetler var, bizim kurduğumuz yararlı cemiyetler var, kendi içimde yararlı cemiyet, zararlı cemiyetler var. Bir de bunun dışında azınlık cemiyetleri var. Mesela Makabi Tel Aviv, Tel, e, Aviv cemiyetleri var. Bunun dışında Aden İsrail cemiyetleri var. Bunun dışında özellikle Pontus Rum, Kardos Rum, Etnik Eterya, Mavrimra gibi cemiyetler var. Taşnak, Hınçak, Sütnün gibi cemiyetler var.
Bunların tamamı Anadolu'da topoşturuyor. Bunların tamamı bizim zararımıza çalışıyor. Bu nedenden dolayı temsil heyeti diyor ki Fahri Nazır Salih Paşa, yani İstanbul hükümetine azınlık cemiyetlerinin çalışması kesinlikle engellensin. Aynı zamanda seçimler yapılsın. Aynı zamanda meclis açılsın ki hatırlayacaksınız Erzurum Kongresi'nde meclis mebusan açılmalıdır deniyordu. Aynı zamanda temsil heyetinin de fikri alınsın. Yani siz bir şey yapıyorsunuz, bir şeylere karar vermeye başlıyorsunuz. Biz hiçbir şey almıyorsunuz. Bu nedenden dolayı hem bunlar yapılsın diyor hem de bizim fikrimiz alınsın diyor ve özellikle şuraya dikkat edin. Yıldız, meclis Anadolu'da güvenli bir yerde toplansın. Burada bu maddeye dikkat edin. Bir sonraki dersimizde muhtemelen karşınıza çıkacak. Mustafa Kemal'in bunu demesinin bir nedeni var. Çünkü İstanbul'da toplanan meclis, daha doğrusu şükür ki Misak-ı Milli'yi kabul edecek. Ama maalesef on altı Mart bin dokuz yüz yirmide işgal edildi. İşte bu yüzden bu madde önemli. Mustafa Kemal'in de aynı zamanda ileri görüşlü olduğunu net anlamda gösteren maddelerden biridir. Daha fazla uzatmaya çok gerek yok. Karşılıklı istekler var. İsteklerden sadece iki tanesi kabul edilmiştir. Birincisi seçimler yapılacak. İkincisi meclis, yani meclisi mebusan açılacak. Bu ikisi net anlamda kabul edilmiştir. Bunların dışındaki hiçbir şey İstanbul hükümeti kabul etmemiştir diyorum ve bu görüşmelerin en önemli noktasını tekrarlayarak temsil heyetinin varlığı İstanbul hükümeti tarafından resmen tanınmıştır diyerek burayı da yavaş yavaş geride bırakıyorum. Bu görüşmeler yapıldıktan sonra Mustafa Kemal komutanlar toplantısını yapar. Uzun tartışmalardan sonra meclisin İstanbul'a açılmasını onaylarlar. Ve devam eden süreçte temsil heyeti kendisine merkez seçmiş olduğu Ankara'ya gelir. yirmi yedi Aralık bin dokuz yüz on dokuz. Burada Mustafa Kemal görüşmeler yapacak ama ona geçmeden önce temsil heyeti neden Ankara'yı merkez seçti? Önemli olan nokta bu. Şu arada dikkat unutmuyorsunuz. Yaklaşık olarak seçimler yapılacak ve yüzde seksenini müdafaa hukukçular. Müdafaa hukukçu derken şunu anlamanız lazım bakın. Anadolu ve Rumeli Müdafaa Hukuk Cemiyeti. Müdafaa hukuk demek temsil heyeti demek, zaten yararlı cemiyetler demek. Yani meclis ne olursa olsun, nerede açılırsa açılsın. Kesinlikle ama kesinlikle Mustafa Kemal'in istediği olacak. O maddeler kabul edilecek. Burası çok önemli bir nokta ve bu seçimler yapıldıktan sonra yaklaşık Bir ay sonra, seçimlerden bir ay sonra Mustafa Kemal komutanlar toplantısını yapacak ve komutanlar toplantısında net anlamda İstanbul'a gidilmesine izin verilecek ki Mustafa Kemal Erzurum milletvekili seçildiği halde gidemeyecek çünkü hakkında genel manada tutuklama emri var. Bu yüzden kendi güvenliğini gerekçe gösterecek, gitmeyecek. Hemen ardından yirmi Aralık bin dokuz yüz on dokuzda temsil heyeti Ankara'ya gelecek ve Ankara'yı kendisine merkez seçecek. Peki Ankara neden merkez seçildi? Önemli nokta burası. Birincisi, Ankara meclisin toplanacağı İstanbul'a ve aynı zamanda Ali Fuat Paşa'nın atılmış olduğu Batı cephesine yakın durumda. İkincisi, işgal durumunda değil. Diğer önemli mevzu ise genel manada Ankara halkı milli mücadele taraftarı. Yani vatansever dediğimiz kriterin içerisinde Ankara halkı girmiş durumda. Bununla birlikte iletişim ve aynı zamanda ulaşım olanakları olumlu ya da verimli. Bütün bu nedenlerden dolayı Ankara merkez seçilir. Temsil heyeti Ankara'ya gelir ve toplanmış olan meclisten çıkacak karar Ankara'da beklemeye başlayacaktır. Neden Ankara sorusunun cevabı bunlar. Buraya dikkat ediyorsunuz. Bu değil. İkincisi, Mustafa Kemal Ankara'ya geldikten sonra meclise gidecek vekiller henüz oradan ayrılmadan önce bir görüşme yapar. Ve bu görüşmede der ki Mustafa Kemal, sizden bazı şeyler istiyorum. Bunlardan birincisi, beni meclis başkanı seçtirin. Bu mümkün olmayacak maalesef. İkincisi, mecliste müdafaa-i hukuk grubunu kurun. Bu da maalesef gerçekleşmeyecek. Saltanat etkisi ağır bastığı için Felah-ı Vatan kurulacak. Yıldız. Üçüncüsü Erzurum ve aynı zamanda Sivas Kongresi'nin kararlarını kabul ettirin. İlk ikisi gerçekleşmese de üçüncüsü gerçekleşecek ve yirmi üç Temmuz bin dokuz yüz on dokuzda ve dört ila on bir Eylül bin dokuz yüz on dokuzda yapılmış olan Erzurum ve Sivas Kongresi'nin kararları net anlamda kabul edilecek. İlk ikisi gerçekleşmese de üçüncü gerçekleştiği için misak-ı milli sınırları ve bu şekilde milli sınırlarımız ilerleyen süreçte derslerde göreceğiz.
olacak ve bundan sonraki süreç İstanbul'a uzanma süreci, yani meclisin açılma süreci. Burada bizim bu cemiyetler dediğimiz kurumlar var. Biraz onlara bakalım, ardından devam edelim. Cemiyetler kendi içerisinde bazı gruplara ayrılacak. Bunların içerisinde yararlı olacak ki bizim kurduğumuz yararlı cemiyetler var. Bunun dışında kurmuş olduğumuz yine kendi içimizden çıkan zararlı cemiyetler var. Öncelikle yararlı cemiyetlere bakalım. Yararlı cemiyetlerin içerisindeki ikisini de biz kuracağız. Birazdan kendi kurduğumuz zararlı cemiyetlere de geçeceğiz. Maalesef bizler de kurmuş olacağız. Trakya birincisi Paşaeli Cemiyeti. Trakya Paşaeli kurulan ilk cemiyettir ve Trakya Paşaeli bölgesinde Rumlara karşı, yani Yunanlara karşı bölgeyi savunma amacı güden bir cemiyettir. Geçtik. İkincisi İzmir Müdafaa-i Hukuk Cemiyeti. Üçüncüsü İzmir Reddi İlhak Cemiyeti. Bunun dışında Doğu Anadolu Müdafaa-i Hukuk Cemiyeti. Geçtik. Trabzon Muhafazai Hukuku, uzun ismini yazayım, Milliye Cemiyeti. Geçtik. Kilikyalılar Cemiyeti. Geçtik. Milli Kongre Cemiyeti. Şimdi bunlar neden kuruldu? Niye kuruldu? İşte hangi bölgeleri savunmak için kuruldu? Bunlar önemli. Trakya Peşi'nden bahsettik. İzmir Müdafaa Hukuk ve İzmir Reddi İlhak. Tamamen Yunanlara karşı kuruldu zaten. Çok da açıklamaya gerek yok. Doğu Anadolu Müdafaa Hukuk Cemiyeti'nin kurulduğu ırk Ermeniler. Ermenilere karşı kuruldu Doğu Anadolu'yu savunabilmek için. Trabzon Muhafaza Hukuku Milliye Cemiyeti ağırlıklı olarak Rumlara karşı kuruldu. Uzun yazayım kafa karışmasın. Rumlara karşı. Kilikyalılar Cemiyeti Adana civarında Fransızlara karşı kurulmuş bir cemiyet ki sonrasında Fransızlar intikam alayları kuracak Ermeni askerlerinden oluşan. Onlara karşı da mücadele edeceğiz. Milli Kongre Cemiyeti Mustafa Kemal isteği üzerine kurulmuş cemiyetler. Bu cemiyetlerin tamamı Sivas Kongresi'nde Anadolu ve Rumeli Müdafaa Hukuk Cemiyeti adı altında birleştirilmiştir. Bir de zararlı cemiyetler var. Zararlı olanları da çoğunluğunu biz kuruyoruz. Azınlıkları dışarı atacak olursak. Bunlara bakacak olursak sulh ve selameti Osmaniye Cemiyeti. Yani Osmanlı'nın devamını savunan cemiyet. Geçtik. Teali İslam Cemiyeti. Geçtik. Kürt Teali Cemiyeti. Geçtik. İngiliz Muhipleri Cemiyeti ki İngiliz mandasını savunacaklar. Geçtik. Wilson İlkeleri Cemiyeti. Ki yakın olarak Amerikan mandasını savunan cemiyetlerin içerisinde yer alır. Bir de bunların dışında, bunların daha da dışında azınlıkların kurduğu cemiyetler vardır. Azınlık. Bunların içerisinde Pontus, aynı zamanda şimdi buraya sıkıştırıyorum, Etniki Eterya. İlk ikisi genel manada Bizans dirilsin diye kurulan cemiyetlerin içerisinde yer alır. Son ikisi ise özellikle Karadeniz'de, mesela Trabzon'da, Samsun'da o bölgeyi Rumlara bağlamak için kurulmuş cemiyetlerin içerisinde geçer. Bunun dışında Ermenilere ait cemiyetler vardır. Taşnaksutyun gibi. Bunlar da Doğu Anadolu'da devlet kurmaya çalışan azınlıkların desteklemiş olduğu cemiyetlerin içerisinde geçer ve çok çok önceleri kurulan cemiyetlerdir bunlar, takriben düşünecek olursak. Yine aynı zamanda İsrail'in, ki ilginç bir not var, birazdan söyleyeceğim, kurduğu cemiyetler Makabi, Alyans, İsrail. Şöyle genel anlamda bakacak olursanız yararlı cemiyetlerin hangisi yararlı hangisi zararlı sorularıdır. Buraya dikkat ediyorsunuz. Bir ikincisi, genel manada bakacak olursanız yararlı cemiyetlerin birçoğunda yüzde sekseninde ya müdafaa-i hukuk ya da muhafaza-i hukuk tabiri vardır ve bu cemiyetlerin isimlerini, yani yararlı cemiyetlerin isimlerini duyduğunuzda böyle bir gülümseme gelir hafiften. Bana oluyorsa oluyor mu bilmiyorum. Ama zararlı cemiyetleri duyduğunuzda böyle bir yüzü soğuktur. Sanki böyle hiç sevmediğiniz bir arkadaşınızın veya işte eski kız arkadaşınızın, gıcık olduğunuz işte eski sevgilinizin ismini duymuş gibi oluyorsunuz. O yüzden o hisse kapıldığınız anda bunların tamamı zararlı cemiyettir. Zaten azınlık cemiyetleri kendi isimlerini ortaya çıkarıyor. Hani gördüğünüz gibi direkt gördüğünüzde zaten bu azınlık cemiyeti dersin, işin içerisine çıkarsın. O yüzden bunların ayrımlarına kesin ama kesin bir şekilde dikkat etmeniz gerekmekte. Ve bu cemiyetlerin neredeyse sadece bir tanesi başarılı oluyor. O da İsraillerin kurmuş olduğu cemiyetler. Hiçbiri başarıya ulaşmıyor. Bunlarınki başarıya ulaşıyor çünkü İsrail'in amacı Filistin'de devleti kurmak. Ve İkinci Dünya Savaşı'ndan sonra bir Yahudi devleti kuruldu. Ve bu şekilde de İsrail'in kurmuş olduğu bu cemiyetler net anlamda faal olmasa da bir şekilde başarıya ulaşmayı bildi diyoruz. Bugünlük konumuz yeterli. Buraya kadar e, geldik. Dikkat etmeniz gereken genelgeler. Özellikle hangisiyle başlar? Samsun raporudur, Havza genelgesidir, Amasya genelgesidir. Devam ettik. Erzurum Kongresi yirmi üç Temmuz'da devam ettik. on bir September Eylül'de Sivas Kongresi'dir. Yine bunun dışında devam ettik. Amasya görüşmelerini yaptık ki Amasya görüşmelerini kesinlikle unutmuyorsunuz. Çünkü ilk defa İstanbul hükümeti temsil heyetini net anlamda tanımıştır. Bu nedenden dolayı çok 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 önem arz eder ve bazı görüşler dile getirilmiştir bu esnada tabii. Hani yapılsın yapılmasın gibisinden. O yüzden Amasya görüşmelerine dikkat etmeniz lazım. Çok sancılı bir sürecin meyvesi gibi düşünülebilir Amasya görüşmeleri ki Amasya görüşmelerinin yapılmasına zaten etkili olan şey direkt Damat Ferit Paşa hükümetinin istifa etmesidir. Biz buradan sonraki süreçte son Osmanlı Mebusan Meclisi'ni on iki Ocak'ta açacağız. yirmi sekiz Ocak'ta Misak-ı Milli'yi kabul edeceğiz. Ve bu şekilde kalan dersimize bir dahaki videoda devam edeceğiz. Sağlıklı kalın, esenlikle kalın, hoşça kalın.